Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz virüs salgınından dolayı bir süre dersimize uzaktan eğitimle devam edeceğiz. Şimdi dördüncü sınıf yedinci ünite meslekler konusundayız. Jobs, meslekler. Peki bu üniteyi öğrenmeden önce biliyorsunuz her zamanki gibi bazı kelimeleri öğrenmemiz gerekiyor. Meslekler dediğimize göre mesleklerden başlayalım. Doctor, doktor. Pilot, pilot. Birçok mesleği zaten İngilizceden dilimize olduğu gibi geçtiği için bunların çoğu bize yabancı değil. Bakın doktor, doktor, doctor, doktor, pilot, pilot. Ve polis, yine polis dilimize aynen değişmeden polis olarak geçmiş. Şimdi diğerlerine devam edelim. Teacher, teacher, öğretmen. Nurse, nurse hemşire. Peki bunu aklımızda nasıl tutabiliriz nurse'ü? Bayan Nurse, hemşire Nurse şeklinde belki düşünürsek biraz daha hatırlamamız kolay olabilir. Vet, bakın veteriner. Bu da çok kolay. Farmer, çiftçi. Chef, chef ve cook. Biz bunları son zamanlarda televizyonda yayınlanan aşçılık programlarından, yemek programlarından daha kolay hatırlıyor olabiliriz. Veya bazı mutfak önlüklerinde, bazı restoranlarda bu yazılar sık sık karşımıza çıkar. Bu yüzden şef ve cook da bence akılda tutması zor olan kelimelerden değil. Waiter ve waitress. Peki bunlar da bakın bize wait göz kırpıyor. Nasıl? Wait beklemektir arkadaşlar. Wait. Beklemek fiili. Peki garsonlar hatırlayın restoranda ne yaparlar? Genellikle beklerler, ayakta olurlar. Bizim siparişlerimizi alırlar. Waiter erkek garson, waitress ise bayan garson. Wait beklemekten garsonu bekleyen kişi şeklinde aklımıza tutabiliriz. Policeman ve policewoman. Man erkek, woman ise bayanı temsil eder. Erkek polis ve bayan polis. Singer şarkıcı. Sing a song şarkı söylemek. Sing a song şarkı söylemek. Baker fırıncı. Mechanic, bu çok kolay. Mekanik zaten değişmemiş. Mekanik işleri yapan kişi kimdir? Tamirci. Postman, postacı. Peki çok fazla meslek ismi var ama şu an hepsini buraya yazamadım. Kitabımızda daha fazla e, mesleklerin isimleri yazılı zaten. Şimdi bir de meslekleri yapan kişilerin hangi binalarda çalıştıklarına bakalım. Hospital, hastane, airport, havaalanı, school, okul. Yani bir doktor nerede çalışır? Hastanede çalışır, değil mi? Pilot nerede çalışır? Airport'ta, yani havaalanında. Teacher, öğretmen ve öğrenciler nerede çalışır, nerede olurlar gün boyu? Okulda, school.
Nurse, peki hemşire? Yine doktor gibi hemşirenin de görev yaptığı yer neresidir? Hospital, hastane. Peki veteriner nerede çalışır? Klinikte. Farm, çiftçi nerede çalışır? Çiftlikte. Burada şef, aşçı, bayan ve erkek garson. Bunların hepsi nerede görev yapar? Restoranda. Polis peki. Polis ve police woman ve policeman nerede görev yapar? Police station yani polis karakolu. Şarkıcı nerede çalışır? Concert hall yani konser salonunda. Bakery, fırın, fırıncı nerede çalışır? İş yeri neresidir fırıncının? Tabii ki fırın, bakery. Postacı ise post office'te çalışır, postane. Şimdi bizim bazı yardımcı fiillerimiz var. Am, is, are. I öznemizde am'i kullanmak zorundayız. He, she, it'te yani tekil şahıslarda, tekil öznelerimizde is yardımcı fiilini kullanıyoruz. You, we, they. Bunlar da çoğullar. Değil mi arkadaşlar? Çoğul öznelerimiz. Peki bu you'nun iki anlamı var. You hem sen hem de siz anlamına gelir. Sen olduğu zaman tabii ki tekildir. Tekil özneyi ifade eder. Ama hem sen hem siz görevinde bulunduğu için siz olduğunda ise çoğul öznelerimizi ifade ediyor. Sen, biz ve onlar da çoğul oldukları için are yardımcı fiillerini kullanıyoruz. Peki ben bir doktorum, ben bir hemşireyim, öğretmenim derken nasıl diyoruz? I am a doctor. She is a dentist. He is, he is an actor. They are students. Onlar öğrenciler. Bakın çoğul bunlar. Bu yüzden are'ı kullandık. Peki biz neden bu mesleklerin başına a veya an getirdik? Şunu ifade etmek için ben bir öğretmenim. Buradaki bir kelimesinin yerine biz a ve an'leri kullanıyoruz İngilizce'de. Ama şöyle bir ayrımımız var. Sesli yani ünsüz, ünsüz harflerde. Ünlü ve ünsüz harfleri hatırlayalım öncelikle. Ünlü harfler nelerdi? Ünlü yani sesli harfler. Bunlar dört tane A, E, I ve İ sesli harflerimiz. Bir de ünsüz harfleri hatırlayalım. Ünsüz yani sessiz harfler. Bunlar ise yirmi, yirmi bir tane Geriye kalan harflerimiz. Yani alfabe geriye kalan harfler. Alfabemizde sekiz tane ünlü harf var dedik. A, E, I, I. Peki diğerleri neler? Yuvarlak ünlülerimizi düşünün. O, Ö, U ve Ü. Bu ünlü harflerle başlayan mesleklerin başına N getiriyoruz. Ünsüz ile başlayan mesleklerin başına ise E getiriyoruz. I am a doctor. I am a teacher. She is a nurse. Bakın. He is a vet. O bir veteriner. Şimdi an yardımcı fiilimize geldiğimiz zaman an ne yapıyor? An bir ifadesini kattığı için an astronaut, an engineer, an artist, an actress, an actor. Bu kelimelerde biz buraya yazamamıştık. Peki bilmediğimiz meslekler neler burada? Şunları biliyoruz. Astronot zaten bildiğimiz bir kelime. Astronot yine değişmemiş. Artist. Artist ünlü insanlar mı peki? Veya çok havalı insanlar artist deriz. Öyle mi bu kelime? Tabii ki değil. Art. İngilizce'de resim yapmaktır. Resim yapma sanatı. Yani artist dediğimiz zaman ressam oluyor. He is an artist. O bir ressam. She is an artist. O bir ressam demek. She is an actress. Actress bayan oyuncu.